Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi bu videoda da okulumuzda bulunan ücretli öğretmenimizin SGK çıkışını yapacağız. Şimdi buraya nereden geldim kısaca onu anlatayım. Ondan sonra devamını getireceğiz. Google arkadaşlar SGK iş çıkış yazın. Şu geleni arkadaşlar tık geliyoruz buraya. Kullanıcı adı, sistem şifresi, iş yeri şifresi, şuradaki rakamı yazıyoruz. Girişe basacağız arkadaşlar. Bunu biliyorsunuzdur. Tamamlayalım. Bilgileri girdik. Buraya geldik. Şimdi biz çıkış yapacağız. İşten ayrılış bildirgesi vermemiz gerekiyor. Burayı tıklıyoruz. Şimdi buraya çıkacak kişinin yalnız dilekçesini alın. 10 günlük süreniz var. Aynı gün çıkartıyorsanız aynı gün işlem yapalım. Buraya TC kimlik numarasını yazın. Çıkış tarihini mesela ben bugün yazacağım. Yazıyorum bunları. Evet arkadaşlar, ya bunları yazdıktan sonra bul diyoruz. Şuradaki bilgilerimizi kontrol edin. Şuraya dikkat edin. Yanlışlıkla okul aile birliğinin üstüne işlem yapmayın. Normal okulunki olması gerekiyor. Kurum müdürlüğü. Sonra ilgili kişinin adı soyadı da burada oluyor. Gelelim buraya. Evet arkadaşlar, şurada gördüğünüz meslek adı yaz. Buraya biz branşını yazacağız. Uzun yazmamıza gerek yok. Sonra yazılan meslek adına göre liste getir diyeceğiz. Ben buraya bilişim diyeyim, bilişim diyeyim. Buraya getir diyeyim. Meslek adına geliyorum. Bu bilişimle alakalı buraya geldi. Benimkisi, buraya çok dikkat edin arkadaşlar. Giriş koduyla aynı olması lazım. İlkokul, ortaokul, lise ise ona göre dikkat etmeniz lazım. Benimkisi şuydu ilk giriş yaptığımda bilişim teknolojileri öğretmeni. Şunu yazıyorum. Birinci aşama bitti. Şimdi buraya yazdıktan sonra şu ilgili ayın üstündekine dokunmuyoruz. Bulunduğumuz aya, yani Mart ayındayız. Şu belge türü için aşağıdaki kutuyu tıklayınız. Burayı tıklayın. Burada 13 numarayı seçin arkadaşlar. Tüm sigorta kollarına tabi olup işsizlik sigortası prim kesilmeyenler. Bunu tıklayın. Geldik gün sayısına. Bu gün sayısını yapmadan önce muhakkak bir puantajını yapın. O puantajda bordrosu da gün sayısı yazar. Gün sayısı işte 3 ise 5 ise ama onu yazıyoruz. Diyelim ki bizde ki süresi 2. Ben buraya 2 yazıyorum. Şu hak edilen ücret net ücrettir. Yani bankaya yatırılan miktardır. Şurada prim, ikramiye ve nitelik istihkak da SGK dahil içerisindeki brüt ücrettir. Bunu da buraya yazıyoruz. Gelelim diğer kısım. Şu işe giriş tarihi kısmına dokunmayalım. Gelelim şu işten çıkış tarihi. Zaten ilk girdiğimizde yazdığımız için şurada da aynısı, burada da aynısı çıkması geliyor. Eksik gün sayısına geldi sırada. Şimdi bu eksik gün sayısı da arkadaşlar bulunduğumuz günden, yani çıkış gününden şu gün sayısı, yani kaç gün çalıştığını çıkartacağız. Ayın kaçı? Bugün 6'sı. Kaç gün çalışmış? 2 gün. Eksik gün sayısı arkadaşlar 4. Bu kadar basit. Bununla geçiyorum. Eksik gün nedeniyle buraya tıklayın arkadaşlar. Burada da arkadaşlar 13 diğer nedenler diyoruz. Burası bitti. Şu ücret yüzü usulü alıyor mu? Buraya tıklamayın arkadaşlar. İşten ayrılış nedeni seçmek için buraya tıklayın. Burada da diğer nedenler var. 22 numara. Buraya tıklıyorsunuz. Şu 3. satıra dokunmuyorsunuz arkadaşlar. 4. satıra geliyoruz. Bu 4. satırda daha önce SGK girişinden hatırlamanız lazım. Ticaret, büro, eğitim ve güzel sanatlara geliyorsunuz. Sonra arkadaşlar burada bitiyor. İleri diyorsunuz. Bu önemli, burayı unutmayın. Onayla demeniz lazım. Onayla diyorsunuz. Evet arkadaşlar, onayla tuşuna basıyorsunuz. Eğer sistemde bir sorun yoksa şöyle bir sayfa çıkması lazım. Şurada işten ayrılış bildirgesinin PDF dökümünü al. Buraya tıklayın. Evet, görüldüğü üzere arkadaşlar o personelimizin, ücretli öğretmenimizin SGK çıkışını yaptık. Bundan iki nüsha alın arkadaşlar. Bir tanesini ilçeye, bir tanesi de okuldaki dosyada kalacak şekilde durdurun. Video işinize yaradıysa arkadaşlar beğenmeyi ve kanalda takip etmeyi unutmayın. Desteğiniz önemlidir. İyi çalışmalar dilerim.